Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefet zihniyetidir. Kimsenin ama hiç kimsenin yargı kurumunu böyle bir tartışmanın tarafı ve muhatabı haline getirmeye hakkı yoktur.
C H P zihniyetinin bağımsız yargısı C H P ile adeta paralel bir yargı oluşturdu. Sistem şöyle işliyordu. C H P beğenmediği veya işine gelmeyen her şeyi yargıya götürüyordu. Yargı da C H P'nin istekleri doğrultusunda karar veriyordu. Tıpkı iki bin yedi yılındaki üç yüz altmış yedi krizinde olduğu gibi.
Tabii bu sürecin e, iki binli yıllardan sonra değişti gibi bir Türkiye'de karşılaştık. Şimdi AK Parti'nin iktidarıyla başlayan bir değişim süreci, Refah Partisi'nden işte dönüşen, Fazilet Partisi'nden dönüşen bir e, Adalet AK Parti süreci yaşadık. Aslında o süreçte de bu vesayetçi akıl, zihniyet devletin içinde, yargıda değişmedi. Bunun en tipik örneklerinden bir tanesi üç yüz altmış yedi garabetiydi, kriziydi.
Cumhurbaşkanının belirlenmesine ilişkin anayasada yer alan hükmün sarih olmasına rağmen o, o dönemdeki meclisin konjonktürüne bağlı olarak e, bunun e, mevcut iktidarın öngörmüş olduğu kişinin seçilmemesi yönünde bir e, temayül oluşturulmaya çalışıldı ve burada yorumu, anayasanın hükümlerini çok geniş yorumlamak veya e, gerçeğin dışında, hukuki bir yorumun olmasının dışında kendi istedikleri bir üç yüz altmış yedi rakamı çıkarılmak suretiyle böyle bir e, Anayasa Mahkemesi'ne de işinin götürülmek suretiyle o dönemde e, Cumhurbaşkanı'nın seçimini kilitlendi.
Yani Türkiye'de Cumhurbaşkanı geleneksel olarak seçilen, hani sivilleştikten sonra, özellikle rahmetli Özal'dan sonra seçilen, çok normalde meclisteki e, çoğunlukla seçilen bir yapı vardı. Fakat o gün geldiğinde bu vesayetçi yargı aklı, işte Sabih Kanadoğlu devreye girdi ve üç yüz altmış yedi şartını getirdi. Ve o şart sadece C H P'lileri değil, bakın C H P'nin dışındaki eski merkez sağ partileri de etkiledi. Öyle bir etkiledi ki meclise girmediler.
O yıl dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in görev süresi doluyordu. Yeni bir cumhurbaşkanı seçilecekti. Ancak eşi başörtülü bir cumhurbaşkanı istemiyordu C H P. Krizin ayak sesleri dönemin C H P Genel Başkanı Deniz Baykal'ın açıklamalarıyla duyulmaya başladı. Ve Baykal o dönem başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sakın diye haykırırken yargıya da talimat gönderiyordu.
Biz cumhuruz ve cumhurun iradesine tabiiz.
Sakın ha Cumhurbaşkanı adayı olma! Olma!
O tonlamayı, o emir kipini, o bağırmadaki cesareti ve cesameti herkesin bir daha dinlemesini istiyorum. O zaman gerçekten devletimizin, Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinde milletin iradesinin hangi mücadeleleri verdiğinin cevaplar aslında oradaki o tehdit tonunda ve adı sözde yargıyı işaret ederek, Anayasa Mahkemesi'ni işaret ederek ne yaparsanız yapın bu devletin başka sahipleri var deniyor. Siz hangi tür karar alırsanız alın nihayetinde başka merciler var diyor, başka karar mercileri var diyor.
Gücünü aldığı topluma gitmek yerine güç verdiği yargı üzerinden toplumu şekillendirmek, siyaseti şekillendirmeye çalışan bir vesayet aklı bu. Bunun da en tipik örneği C H P'ydi. C H P Genel Başkanı açık açık söylüyordu. Sen Cumhurbaşkanı olamazsın, seni Cumhurbaşkanı yaptırmayacağız. Hatta daha o, o sıra ondan önce de e, rahmetli Özal'a da seni oradan e, onursuzca indireceğiz gibi ağır laflar eden bir C H P aklı var. Bunu da görmek lazım.
Şahsımı Çankaya'da görmek istemeyebilirsin. Bu senin hakkındır. Her türlü şeyi de söyleyebilirsin. Bu da hakkındır. Zaten oraya çıkacak olanı sen belirlemeyeceksin. Ya vekaleti almış olan parlamento belirleyecek. Parlamento. Bunu da on kez nasıl belirlediyse on birinci kez yine aynı şekilde belirleyecek. Niye rahatsız oluyorsun?
Ancak Erdoğan tehditlere boyun eğmedi. Abdullah Gül aday gösterildikten hemen sonra Baykal'ın talimatının nereye gittiği de ortaya çıktı.
Anayasanın bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın yirmi beş yaşını doldurmuş olan anayasanın yüz ikinci maddesi bundan önce yanlış uygulanmış ve bu uygulama bu binaya, anayasa yargısına taşınmamışsa o, o zamandaki taşımayan insanlarla ilgili bir konudur. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak biz bu yanlış uygulamayı bu binaya, anayasa yargısının önüne getirdik. Bundan sonraki karar Yüce Mahkemenindir.
Çırpındıkça batıyorlar arkadaşlar. Daha da batacaklar. Niye? Çünkü demokrasi hazmedenlerin sistemidir. Laiklik tüm inanç gruplarına aynı mesafede olanların sistemidir. Sosyal devlet halkının derdiyle dertlenenlerin devletidir. Hukuk devleti hakka hukuka saygısı olanların devletidir.
Türkiye'de tekrar çatışma ve gerginlik dönemi başlar. Kurumlar arasında huzursuzluk ortaya çıkar. Toplum kendi içinde e, tedirginliklere sürüklenir. Kimseyi tedirgin etmek istemiyorum ama herkesi akla, sağduyuya çağırıyor.
Sayın Baykal, Anayasa Mahkemesi'nin karar oluşturma sürecini kendi arzusu istikametinde etkilemeye yönelik sözler sarf etti. Bunu hem yüce mahkeme, hem hukukun üstünlüğü, hem de demokrasimiz adına büyük bir talihsizlik olarak addediyorum. Bu sözler, bu sözler siyaset tarihimize geçecek bir sorumsuzluk örneğidir.
Başbakanlığa bağlı bir kurum olan Genelkurmay Başkanlığı'nın herhangi bir konuda hükümete karşı bir ifade kullanması demokratik bir hukuk devletinde düşünülemez.
Zaman zaman afetlere, felaketlere maruz kalabiliyoruz. Geçmişte güven ve istikrar zemininin kaybolduğu zamanlarda aziz milletimiz bu siyasi felaketlerin de ağır bedellerini büyük acılarla ödemiştir. Artık milletimiz afet bekleyen, felakete yol açan fırsatçılara fırsat tanımıyor ve tanımayacak. Kim ki bu dayanışma ruhumuzu, bu yardımlaşma ruhumuzu, bu sosyal dokumuzu yaralama gayretine girerse, buna gölge düşürmeye gayret ederse, milletimiz ve tarih onları affetmeyecektir. Bunu böyle bilelim.
Türkiye'de siyaseti sadece siyasi partiler yapmıyor. Onlar kayıt içinde siyaset yapan kurumlardır. Bir de kayıt dışı siyaset. Bunlar ekranda gözükmez. Bunlar sahnede gözükmez. Bunlar meydanda gözükmez. Millete hesap vermez. Ama en önemli kararların alınmasında kayıt içinde siyaset yapan insanlardan, kurumlardan daha etkilidir. İşte burada da bunu görüyoruz. Yani siz anayasaya uygun bir iş yapıyorsunuz, Cumhurbaşkanı seçeceksiniz. Bir genelkurmay başkanı, hükümetin emrinde, başbakana karşı sorumlu olan birisi diyor ki siz seçemezsiniz. Bana niye sormadınız? Bize niye sormadınız?
Dolayısıyla e, madem ki sormadınız, ben de eski alışkanlık, can çıkmayınca huy çıkmıyor. Netice itibariyle gecenin karanlığında böyle bir bildiriyi internet sistemine koyarak Türkiye'nin imajına da, Türkiye'nin iç işleyişine, demokrasinin işleyişine de ciddi sıkıntılar veren bir yola bir defa daha tevessül edilmiş oluyor. yirmi yedi Nisan muhtırası Türkiye'de devlet krizinin çıkmasının birinci amilidir.
Yargı demokrasiye darbe vurdu. Anayasa Mahkemesi meclisin üç yüz altmış yedi milletvekiliyle toplanmasını istedi. Aksi durumda Cumhurbaşkanlığı seçimi geçerli olmayacaktı. Hukuku hiçe sayan zorlama bir karardı bu. Ancak dayatıldı. Bunu dayatan vesayet odakları dönemin D Y P ve ANAP liderlerini de tehdit etti. İki partinin oylama için meclise gelmeleri engellendi.
Bu hukuken büyük bir anayasa ihlalidir. Hukuk ihlalidir önce, sonra anayasa ihlalidir, sonra iç tüzük ihlalidir. Dolayısıyla yapılacak her işlem geçersizdir, yapılacak her oylama geçersizdir.